İYİ Parti'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı krizi giderek büyüyor. Halk TV yazarı İsmail Saymaz, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı için gönlünden geçen ismin Kılıçdaroğlu olduğunu ancak parti içinde bir damarın kendisiyle aynı düşünmediğini ifade etti. Meral Akşener'in kazanacak aday vurgusunu dile getirirken partisindeki bu görüşü seslendirdiğini ifade eden Saymaz, "Bu yüzden Akşener, Kılıçdaroğlu'nun kenara çektiği Yavaş ve İmamoğlu'nu yeniden siyaset sahnesine çıkarıyor" dedi. İYİ Partili bir grubun aday olması için CHP'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a teklif ve telkinde bulunduğunu ifade eden Saymaz, "Yavaş altılı masa uzlaşırsa evet diyeceğini söylüyor. Yani Abdullah Gül stratejisi izliyor" diye yazdı. Saymaz devamında şunları kaydetti: "Birkaç aydır görevine odaklanması ve polemiklere girmemesi yıldızını parlatsa da İmamoğlu artık Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Adı Kılıçdaroğlu sonrasında CHP liderliği için anılıyor. İki belediye başkanının CHP ve Kılıçdaroğlu'na rağmen aday olması mümkün görünmüyor. Öyleyse İYİ Parti'de taraftar bulan diğer görüş Akşener'in aday olması yönünde. Akşener son aşamada partisindeki birlikteliği korumak için adaylığı aklından geçirebilir dedi.